Selam şıllıklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün TOXİC ROSE Stan olup insanları trolledim. Bu videoda kısa olabilir ama olsundu. Neyse başlayalım. Bu tepkiyi tahmin edebiliyordum çünkü doğru dürüst yazamadım I K S D E. Evet, bu gerçek bir blind, kesinlikle katılıyorum. İlk kişi gibi bu kişi de beni anlamadı ama dediğim gibi anlamamaları normal I K S D E. Evet kardeşler, haklısınız, ben blind değilim, çaktırmayın, şaka yapıyorum. Evet antiyim ama yazdığıma göre gerçekte anti değilim iyi. Evet bu arkadaşlar da beni anlamadı ama olsundu. Evet kardeşler, haklısınız. Yani toksik stanlere sesleniyorum. Bu videodaki yorumlar size gelsin. Her neyse aşklar, videom bu kadardı, kısa olduğu için özür dilerim, öpüldünüz mua.